Rüzgarın koluna girmiş bir mevsim daha geçiyor bahçemden. Rüzgarın koluna girmiş bir mevsim daha geçiyor bahçemden. Öf diyor rüzgar, sıkıldım sıcak esmekten. Öf diyor rüzgar, sıkıldım sıcak esmekten. Kavrulan evren serinlemekte şimdi, en güzel şekilde raks ederekten. Kavrulan evren serinlemekte şimdi, en güzel şekilde raks ederekten. Ray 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 ray. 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 Ding ding ding. Esecek rüzgar, dönecek mevsim, dökülecek yapraklar, sonbaharda gelip geçecek ömrümüz gibi. Ding ding ding. Esecek rüzgar, dönecek mevsim, dökülecek yapraklar, sonbaharda gelip geçecek ömrümüz gibi. Sonbaharda gelip geçecek ömrümüz gibi. Sonbaharda gelip geçecek ömrümüz gibi.